Hepinize selam arkadaşlar. Ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz Azra?
Pazara git.
Pazara gidiyoruz. Evet. Hadi bakalım.
Bayram için mi meyve aldım?
Evet. Hadi bakalım gidelim. Bugün de bayram için pazar alışverişine gidiyoruz. Bir iki bir şeyimiz eksik.
Yarın, yarın bayram.
Meyve falan. Evet, yarın bayram. Bir iki meyve falan alacağız. Bir iki eksiğimiz var. Onları tamamlayıp geleceğiz değil mi Azra?
Ortadan gidelim.
Evet, hadi bakalım anneciğim gidelim. Pazarcı Azra pazara gidiyor. <laughs> Hadi bakalım anneciğim. İstersen arabayı ver ben süreyim.
Evet.
Sen mi süreceksin? Tamam. Hadi bakalım. Sen sür ben de seni çekeyim o zaman. <laughs> Hadi anneciğim gel.
Bir güzel gel.
Hadi gel. Kenardan gidelim. Azra, hava sıcak mı?
Ha.
Evet.
Yandım sudan, o yüzden su iç.
Evet. <laughs> Hadi bir an önce gidelim pazara, hemen sonra eve gidelim.
Ha.
Hava çok sıcak değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, o yüzden hadi bir an önce gidelim pazara. Sonra da eve gidelim hemen.
Arkadaşlar şurada bir yeni pazar açılıyor.
Evet.
Artık oraya gideceğiz.
Evet, hadi bakalım anneciğim gidelim. Hadi şuradan gidelim. Şuradan anneciğim.
Şurada vereyim.
Evet. Hadi git. <laughs> Hadi bakalım. Evet, pazara geldik. Değil mi? Hadi bakalım anneciğim. Evet, biz pazara geldik. Değil mi Azra? Hadi bakalım anneciğim gel geçelim. Bakalım ne alacağız. Hadi biraz ilerle anneciğim. Evet. Hadi bakalım anneciğim. Bakalım neler alacağız. Şöyle. <laughs> Evet. Azra ne alalım? Karpuz alalım mı? Çilek alalım mı?
Evet.
Tamam hadi gel alalım.
Evet.
Şuradan hadi gidelim. Evet gel. Hadi geç anneciğim. <laughs> Hadi gel. Evet Azra ne aldın sen?
Ne oldu?
Çilek aldı Azra. Meyveler aldık. Hadi bir tane de karpuz alalım anneciğim.
Evet.
Gel şuradan da karpuz alalım.
Gidelim gidelim.
Evet sonra gidelim. Gel bakalım. Azra. Pazardan çıktık değil mi? Evet aldık alacaklarımızı. Şimdi hızlı bir şekilde eve gidiyoruz. Çünkü havalar çok sıcak. Hadi anneciğim.
Çok sıcak hava. Hadi gel bakalım. Oldu. Yoruldun mu? Evet, sıcak çok bunalttı Azra'yı. Hadi anneciğim hızlı bir şekilde gidelim. Hızlı. Hemen yürü. Hadi bakalım anneciğim. Ne oldu?
Sakın düştü.
Azra, markete gelip dondurma alalım mı?
Evet.
Ay, dilimiz damağımız şişti değil mi? Çok sıcak. Çok. Hadi gel bakalım. <laughs> Hadi gel. Git. Markete girelim o zaman. Dondurma alıp öyle eve gidelim. Olur mu? Evet. Hadi bakalım anneciğim. Azra. Gel hadi. Azra. Kırmızı olmuşsun anneciğim sıcaktan.
Çünkü yandım.
Evet hadi gel. Biz markete gel. Neler var bakalım. Geç hadi.
İlk dondurma.
E, tamam gel. Geç dondurma alıp gidelim. Pazardan markete girdik. Burası çok sıcak. Şey, burası çok serin. Dışarısı çok sıcak. O yüzden Azra dondurma almak için markete girdi. Azra aldı mı dondurma?
Hı? Yok.
Azra yine her zamanki gibi gökkuşağı aldı.
Evet.
Evet. Şimdi eve gidelim değil mi?
Hı hı.
Evet. Biraz serinleniyoruz. Market serin. <laughs> Hadi gel bakalım anneciğim gidelim. Azra, biz eve geldik değil mi?
Hı. Hı hı.
Yoruldun mu anneciğim?
Hı hı.
Evet. Azra çok yoruldu pazarda.
Hı hı.
Dondurma aldı. Dondurma yiyor. Evet. Bugünlük bu kadar yeter değil mi?
Arkadaşlar bugün bize bakalım. Abone olmayı, like atmayı, Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız abone olun.
Evet. Azra'nın videolarının devamını istiyorsanız abone olun değil mi?
Ve izleyin.
Evet. Hoşçakalın.